Hoş geldiniz. Öz Şifa Baharat ve Bitkisel Ürünler mağazasından Özgen.
Efendim malum vatandaşlar sinir stres yüzünden artık unutkanlığa başlıyor ve beynimizi daha iyi güçlendirmek için nasıl bir bitkisel çözüm önerirsiniz?
E, doğru, unutkanlık e, özellikle yaşlı kesimlerde daha çok karşılaştığımız bir problem ama artık hani e, öyle ki iş yerinde karşılaştığımız hastalarımızdan biliyoruz ki çok genç yaşlara kadar indi maalesef bu unutkanlık. E, hani herkesin de bildiği, halk arasında çokça bilinen aslında B on iki eksikliğidir vücuttaki e, unutkanlığın asıl etkeni. Hani neden kaynaklı diye düşünürsek B on iki eksikliğinden unutkanlık oluşabilir. Ee, en büyük etken aslında B on ikidir. Bunun haricinde demir eksikliği yine unutkanlığın vücutta oluşmasında bize maalesef olumsuz yönde etkiler. Ama B on iki kadar değildir tabii ki. Ee, B on iki takviyelerinden bu anlamda bitkisel olarak faydalanabiliriz. İşte omega üç gıda takviyelerinden, e, bu yumuşak soft kapsüllerdir. Onlardan faydalanabiliriz. Omega üç çünkü müthiş şekilde B on iki deposudur. Ee, bunun haricinde günde üç veya dört adet ceviz, iç ceviz olarak tükettiğimiz ama kabuklusunu genelde vatandaşlarımızın almasını daha çok tavsiye ederim. Çünkü ceviz içini kuru yemiş arkadaşlardan aldıklarında o uçucu yağların biraz içerisinde kaçırmış olacak. O yüzden e, kabuklu ceviz alıp onu kendileri kırıp tüketirlerse en azından omega üçün yağ asitlerini de vücut kendi kendine e, cevizden sağlamış olacak, salgılamış olacak vücuda. E, bunun haricinde keten tohumunda çok yüksek oranda omega üç barındırır yine. E, ondan faydalanabiliriz e, unutkanlığın giderilmesi için. Hindistan cevizi yağından faydalanabiliriz. Hindistan cevizi yağı çünkü çok yüksek oranda yine B on iki barındırır içerisinde. Malum şu an mevsimi değil ama e, kışın özellikle balığı çokça tüketmeye, tüketmeye gayret edelim B on iki olarak. E, bir de ginkgo biloba bitkisinden faydalanabiliriz. E, diğer adıyla mabet ağacıdır. E, hatta ginkgo biloba'nın şöyle bir geçmişi de vardır. Geçmiş tarihte Japonya Hiroşima bombası atıldığında, atom bombası atıldığında E, ayakta kalan tek canlı türüdür. E, Ginkgo biloba ağacı mabet ağacıdır aslında. Yani ölmez bir ağaçtır. Çok asırlık bir bitkidir aynı zamanda da. E, o da beyne giden kılcal damarları ve sinir hücrelerini uyaracağı için unutkanlığın giderilmesinde, vücuttaki hafıza kaybında, zihin açıcı olmasına bize son derece fayda sağlayacaktır. E, bir de biberiye. Biberiye bitkisini de yine aynı şekilde beyin sağlığı açısından, sinir hücrelerinin uyarması açısından beyne giden e, ve kan akışını hızlandırması açısından bize yardımcı olacağı için yine unutkanlık, hafıza kaybı gibi problemler veya zihin açıcı olmasını istiyorsak işte öğrencilerimiz sınav zamanı, gerçi şu an okullar tatil ama sınav zamanında tüketebilirler. Bu tip problemlerde e, saymış olduğumuz bitkilerden gönül rahatlığıyla faydalanabiliriz.